Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videomuzda hayat bilgisi dersimizi işleyeceğiz. Konumuz önceliklerimiz. Düşünelim bölümüyle konumuza başlıyorum çocuklar. Biriktirdiğiniz parayla neler almak istersiniz anlatınız. Evet, biliyorum çoğunuzun kumbarası var. Belli bir miktar tasarruf ediyorsunuz. Bu tasarruflarınızla neler almak istiyorsunuz? Bu soruda onu söyleyebilirsiniz çocuklar. İnceleyelim bölümüyle ben devam ediyorum. Görsellerdeki çocukların istek ve ihtiyaçları hakkındaki düşüncelerinizi söyleyiniz. Görselleri inceleyelim çocuklar. Birinci görselimizde bilgisayar oyunu oynayan bir çocuk var. Bakalım burada ne diyor? Son çıkan bilgisayar oyununu almak istiyorum. Evet, özellikle uzaktan eğitim döneminde biliyorsunuz yeteri kadar bilgisayarlarla haşır neşiriz. Bir de oyun oynayarak daha da kendimize zarar vermememiz gerekir. Bu öğrencinin ya da bu çocuğun yaptığı davranış doğru bir davranış değil. Bence elindeki bilgisayar oyunuyla yetinse yeterli. Hatta onu da çok fazla oynamamalı. Bu bir istek ve güzel bir istek de değil. Devam edelim. Bu yıl pantolonum bana küçük geliyor. Yenisini almalıyız. Evet, bakalım görselimize. Hakikaten paçalarından kısalmış. Pantolon küçük. Pantolon bir ihtiyaçtır çocuklar. Soğuktan ve sıcaktan korunmak için bizler giysileri kullanıyoruz. Soğuktan ya da sıcaktan korunamaz. Bu yüzden mutlaka bir pantolonu olmalı. Eskimişse yenisini almalı. Bu bir ihtiyaç, haklı bir istek. Yeni bir pantolon alması gayet normal bir durum. Çantam eskidi, yeni bir çantaya ihtiyacım var. Evet, çanta da bir ihtiyaçtır. Okul araç gereçlerimizi taşıdığımız bir taşıma gerecidir. O yüzden çantası eskimişse yeni bir çanta almalı. Eğer tamir ettirilebilirse de tamir ettirmeli. Buradaki isteği de ben makul görüyorum. Yine aşağıda aldığım bebeğin sarı saçlısını da istiyorum diyor. Buradaki çocuğumuz bebeği var. Saçları turuncu, sarı saçlısını da almak istiyormuş. Bence gereksiz bir istek. Aile bütçesine zarar verecek bir istek. Doğru bir davranış olarak görmüyorum. Bence bu bebekle yetinmeli. Tabii sizler de görüşlerinizi söyleyin. Herkes aynı görüşte olmak zorunda değil. Ancak buradaki e, istekleri makul olacak şekilde ya da makul olmayan şeklinde ayırırsanız ve doğru düşünceye sahip olacaksınız çocuklar. Yaşamımızı sürdürebilmek için zorunlu ihtiyaçlarımız vardır. Beslenme, giyinme ve barınma zorunlu ihtiyaçlarımızdır. Zorunlu olmadığı halde aldığımız şeyler isteklerimizdir. Yeni bir top almak, daha güzel bir çanta almak ya da tablet almak isteklerimizdir.
İsteklerimiz alınmasa da hayatımıza devam edebiliriz. Önce ihtiyaçlarımızı, sonra isteklerimizi almalıyız. İstek ve ihtiyaçlarımızı belirlerken öncelik sırasını ihtiyaçlarımıza vermeliyiz. İhtiyaçlarımızı aldıktan sonra isteklerimizi almalıyız. Evet çocuklar, insanların zorunlu ihtiyaçları vardır. Kitabımızın da söylediği gibi beslenme, giyinme ve barınma. İnsanoğlu dünyaya geldiğinde ilk önce karnını doyurmak ister sevgili kuzularım. Karnını doyurduktan sonra soğuktan ve sıcaktan korunmak için giysiler edinmek ister. Yine daha büyük tehlikelerden korunabilmek için kendisine bir yuva arar. Bunlar zorunlu ihtiyaçlardır. Bunlar olmadan insan sağlıklı bir şekilde hayatını sürdüremez. Bu zorunlu ihtiyaçlar zamanla değişmeye başlar. Biz beslenme ihtiyacımızı giderdik, giyindik, evimiz var. E, okula gideceğiz, eğitimimizi sürdüreceğiz. Bunun için de kaleme, deftere, kitaba ihtiyacımız var. Bunları da edinmemiz gerekir. Bu da bizim zorunlu bir ihtiyacımızdır. İnsanoğlu zorunlu ihtiyaçlarını giderdikten sonra, yani hayatını sürdürebilmek ve kendisini geliştirebilmek için gerekli olan ihtiyaçlarını giderdikten sonra isteklerini yerine getirmeye başlar. İsteklerimiz de zorunlu ihtiyaçlarımızı giderdikten sonra yaptığımız şeylerdir. Örneğin sinemaya gitmek, tiyatroya gitmek, parka gidip eğlenmek, farklı yerler görmek, istediğimiz bir bilgisayar almak, bir tableti almak ya da evimizin ihtiyacı olmadığı halde sırf istediğimiz için aldığımız herhangi bir eşyada isteklerimize girer. İnsanoğlu isteklerini de yerine getirir ama temel olan, doğru olan şey öncelikle ihtiyaçları gidermektir. Daha sonra istekleri yerine getirmektir. Bu şekilde aile bütçesini ve ekonomimizi daha sağlıklı yürütebiliriz. Daha sağlıklı bir yaşam sürebiliriz. Ailenize bu konuda yardımcı olmanız gerekir. Beslenmeniz için gereken yiyecekler, giyinmeniz için gerekli olan yiyecekler, eğitiminiz için gerekli olan araç gereçler, bunlar sizin zorunlu ihtiyaçlarınızdır. Bunları ailenizden tabii ki talep edeceksiniz. Bunlar giderildikten sonra isteklerinizi ailelerinize söyleyebilirsiniz. Tabii aileleriniz mutlaka sizi üzmeyecektir. Onlar için uygun olan isteklerinizi de yine yerine getireceklerdir. Etkinlik zamanı. Aşağıdaki listelere ihtiyaçlarınızı ve isteklerinizi yazınız. İhtiyaç listem, istek listem. Çocuklar herkes ihtiyaçlarını bu kısma, isteklerini de bu kısma yazabilir. Ben ihtiyaçlarınızı yazarken nelere dikkat etme, etmeniz gerektiği hakkında bir not düştüm buraya. Bu notu okuyorum. Sahip olmadığında kendinin zarar göre, göreceği her şey ihtiyaçtır.
Bunları buna dikkat ederek buraya yazacağız. Mesela montunuz yoksa mont yazacaksınız. Pantolonunuz yoksa pantolon yazabilirsiniz. Günlük süt içmeniz gerekiyor. Süt yazabilirsiniz. Ekmek yazabilirsiniz. Ayakkabınız yırtılmışsa, eskimişse ayakkabı yazabilirsiniz. Dediğim gibi herkes de bu ihtiyaç listesi farklılık gösterebilir. Herkes kendi ihtiyaçlarını buraya yazsın. İstek kısmı da yine kişiden kişiye farklılık gösterebilir. İhtiyaçlarınızı giderdikten sonra yapmak istediğiniz ya da almak istediğiniz her şey sizin isteğinizdir. Onları da buraya yazın çocuklar. Örneğin sinemaya gitmek istiyorsunuz, yeni bir tablet almak istiyorsunuz, yeni bir oyuncak araba almak istiyorsunuz, yeni bir oyuncak bebek almak istiyorsunuz. Bunları da istek kısmına yazabilirsiniz. Etkinlik zamanı aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Çocukların yüzüne doğru ise gülen, yanlış ise üzülen yüzü çiziniz. Evet, okuyalım çocuklar. Her zaman isteklerimize öncelik vermeliyiz. Yanlış. Üzülen yüzü çiziyoruz. Her zaman ihtiyaçlarımıza öncelik vermeliyiz. Doğru. Gülen yüzü çiziyoruz. Şeker, sakız, çikolata birer ihtiyaçtır. Hayır, bunlar birer ihtiyaç değildir, birer istektir. Üzülen yüzü çiziyoruz. Beslenme, barınma ve giyinme zorunlu ihtiyaçlarımızdır. Evet, doğru. Gülen yüzü çiziyoruz. Oyuncak bebek, top ihtiyaçtır. Hayır, bunlar birer istektir. Üzülen yüzü çiziyoruz. İhtiyaç ve isteklerimizi önceliklerimize göre belirlemeliyiz. Evet, çok doğru bir söz. Buna da gülen yüzü çiziyoruz. Etkinlik zamanı. Aşağıdaki ifadeleri okuyunuz. Doğru olanların başındaki elmayı yeşil renge, yanlış olanların başındaki elmayı kırmızı renge boyayınız. Her zaman isteklerimize öncelik vermeliyiz. Yanlış. İhtiyaç ve isteklerimizi önceliklerimize göre belirlemeliyiz. Evet, doğru. Alışveriş yaparken ihtiyaçlarımıza öncelik vermeliyiz. Doğru. Beslenme, barınma ve giyinme zorunlu ihtiyaçlarımızdır. Doğru. Kalem, istek, çikolata ihtiyaçtır. Yanlış. Değerlendirelim bölümü. Alışveriş listesi hazırlarken nelere dikkat etmeliyiz? Yazınız. Evet, evimizin ihtiyaçlarına öncelik verecek şekilde liste hazırlamaya dikkat etmeliyiz. Önce ihtiyaçlarımızı alacağız çocuklar. Alışveriş listesi hazırlarken ihtiyaçlara öncelik vermeliyiz. Ailenizle birlikte alışverişe çıkacaksınız. Kendi ihtiyaç listenizi hazırlayıp yazınız. Ben örnek olarak buraya yazdım. Bir çocuğun nelere ihtiyacı olabilir? Süt, kalem, resim defteri, silgi, Yine buna benzer şeyler yazabilirsiniz. Evet sevgili kuzularım, önceliklerimiz konusu bu kadar. Sizler de önceliklerinizi belirleyin. İhtiyaç ve isteklerimizin neler olduğunu iyi öğrenin. Alışverişlerde ihtiyaçlarımızı öncelikli olarak gidermemiz gerektiğini bilmeniz hem aile bütçenize hem de kendi bütçenize faydalı olacaktır. Hepinize kolay gelsin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.